Valla bizde var. Kerim ile ben de M4 var. Ben kalmasız siz. Özlem ben burada bir adam öldürdüm o. Bu turnu diye. Bu tünele bakmaz mı burada? Yok adam arkadaşlar. Enemies ahead. Azerbaycanlı öldürdüm. Ya. Kaldı 10 kil. Her 10 ayda minimum minisi var Ooo tamam. Sadık efendi buyurun benim yanıma. Ben Allah ne tapacağım 8 x dolar büyük ihtimal. Emin evet, Eminim dur. Evet. 8 x dolar evet. mı çağırım düz bilmişen. Niyet evet, niyet. Evet. <laughs> evet, evet. Nerede bas fişen niye məniyə versən saxla özündə də. Atarsan. Şeydi, oh, at, ne farkı var ki sən atdın. Mən atdım. Ha gedə. Gedən seyfə gəl. Hardasan? Kərim qızım. Ha Kərim. Aha. Söz deyirəm. Şey mənə at. Bir dənə görəb var. dəqiqə. Şey, al. alana girey, alana girək, atarsan. Gəl. Getdi, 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 alanda atım götürersen tabi bence sadık dedik hee sadık let's go hadi yok şangıcın bir sene var ne var abm <laughs> abm var m 249 var valla abm nin havasında evet. değil değilim m239 gelsin bastı <laughs> hayır kurona <Kuranı> mısın sadık <laughs> <laughs> eledir kurona kar98 basiliyir bana hmm. esas m239 onda benim benim neden hayırım? Vallahi abim beni çarımdan istedir, fışan kârim tabu. Bıradı solda maşin gördüm evin ok. yanında yoksa Oh! Aa yani. önümüzde! Kit basıram canım yoktu Ola tepeye tamamladım Bir nok Aga bir tane daha nok

Bitirin. Tanrı beysi. Canım tane yerde var. Canım yok diye. Hemen vuruşunun nasıl canı basın. Vurdum onu, onu vurdum, onu vurdum. Onu vurdum. vurdum. Onu vurdum. Bir tane ağaç kaldı kaka, bir tane ağaçta çık kaldı. Enemies <laughs> ya. Yo yo, rastlamak için demedik. Yo yo, yine var, yine var. bittiler, bittiler. Bittiler, bittiler. Her biri sağla. Arkadaşlar her şey var. Vector'un sana rakipler. Yine doğrusu ortada ben geçtim Buna da, bunlarda arada şey var mı işte? Bombacım, amatçı. Alan bunu bir can basın. Aga bunlar da. Git götür et bunlar da. Dipten ötarı ölürler. Ay yetim Aynen. dipini üstüne koyup 47 tane güller ne tarif arıyor. 8 x zaten işe çıkmadı lan. Ben de var vereyim. Mini de takıldı vereyim. Ver 4 atacağım sana gel. Yeter çok. Varın dört. Kulladım A. M4 division eləmək lazımdır. Valla bunlarda çıxmadı M4. Gedən kaqa, onların maşinahanı. Bilmirəm amma. Orxan icə bitirdilər. Ya. Orxan açıqda yani, qaldın sən. Kaqa, rəsən səsində M, səsində bitirir məni. Mən satdım ki Buradan çıxma şansımız olsun çünkü tepede yatmıştım ben. Ben ben de onun içerisinde ben bitiriyorum. Ben adamın sim içerisinde yemi. Ya bu da sisi tarıyıblar ona göre. Yarım tez ele gaga 2 atak ki şey var. Alan da yama var. Geldim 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 geldim. Onlarda bir şey kalmıyor bir tez ele Abm. Abi Enerji götür. Abi mi? Enerji var üçün ikiye var vererim istiyorsun. Ne götürdüm o da orada da var. 4-ün 8-də var məndədə. Yayın yaxşıdır ha uşaqlar. Yayın da amma yoxdur. Boyaqdan baxıram, drop girmir yayına, qəşəng gedir. Gecə 12-dən sonra vaxtı <laughs> gözəl olur internet, amma 12-yə qədər o detlərin ən çox yüklənən vaxtıdır. <laughs> adam yox, başa düşmür. Amma tamam. Şimdi çıkıp buradan dört bizi tarıya da. Hay o Allah geçsin. Ya Allah senin gelsin ya adam sadık bir atak. Atın bakın hele ne. yaman kasta. Yay mantorunu koymuşam yukarı. Tatlı kumak istediğinde böyle yukarı bakmalı dışarı. <laughs> Onu zəlzəmə boynu maraddan yuxarı baxmaq olur. İnternet uzbatna düzəcəm halı. Qətkəliyəm Əmməd. Yayın da asanmadı bu gün. Vallah hazırda qəşəngdir yayın. Normal gedir. Hə, Orxan. Normaldır məncin. <laughs> Hadi gidelim. Hadi gidelim. Götürün gidelim. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Ya AVM mi çiz? Götür abi. Aşağıdan maşın gelir Aşağıdan maşın kaka info ver. Para düştü info. Ha gördüm gördüm gördüm. Enemies Burada Groza var. Çarım gece götür. Ya Groza var. Ne götürdü ha. Yok, sağ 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 Kaskı yedeye götü e. Allah razı olsun Bunlar hardansa geldiler ha oynuyorlar <laughs> Saka arkadan kardeşim daha problem var ona yukum, Hı -hı. Yo, Ne Yo, An and and on, oyna, on, bir de işin? Bebek aşağı düşmez diyor bir arkadan burada Fırbat bizden Oyun oynuyor onun çaldıram yani on, no, geldim, yana, problem var Açıp ağlayayım Açıp dursun Yok hiç olmaz ben senin sesi hızlı biraz susuyor yok Güzel Maşınımız gelin gaga Alan hardadır aslında alanda Bunlar niye oynamadılar ya bize? Allah, Allah. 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 Bir tane fişen çatmışık. Enemies ahead. Kuvari tarafta lan ora. Katkadan kuvari nasıl? Tamamı kara yok. Çıxı be, mənim moderatorum. Mənim moderatorum yoktu Gelin, maşına <laughs> gelin. Benzin yoxdur bunda. Qalalar hopası tərcan gedər. Bu W basıram getmir axı bu. Ay getdi. Nəsə qarışmışdı axı aləm bir-birinə. W basıram, maşın qabağa getdi. Bu aşağıda yellənib. Yolda maşın gördüm. ala ala koy gelsinler koy oysa benzinimiz yok dola oynamalı <laughs> Burada benzin var bunu götürün başına doldurun Para atırsan. ev, balcık, balcık ev var şu kimi. uzak bir yere. Maşını görürüm orda Maşın yok. Bu senin ediyorum. Ev var ev onun Bildim bildim. Don değilsin. atılmayın, kaçılmayın. Açık vermeyeyim, o. bura başka yerden gelenler olabilir. Maşınlar rush gelər eləyər. Solda, drop <laughs> tərəfdə. Ya <laughs> <laughs> sen kat kanı bilerim dedi. dead. Çıktı o maşından. Maşın getdi oradan. Adama vurmak istedim. Buğdadır. Maşını, Maşını götür. Maşını götür. Çarem. Katkıya oynamak lazım. Ben de Sarı tek savaş mı Oradalar. Kaptan lider burada uzanan, Aldır, Aldır sarını. Da, Aldır kaldır burada kaldır burada kaldır. Al. Pisliyim kaldır. Asada da mıydı? Çok. yerde var ya ona göre aldım ben. Yoksa Kat kat adamlar var ha. Burada. Enemies ahead. Gelin kaka. Maşını oynayın. Maşından geldiler ola. Bu de. Teşerlerini al. Biri baygındı. <laughs> noku alın, yerden noku alın. Oynamak lazımdı, oynamak lazımdı. Gelin maşına, dostlar da var. Arı. Sarı tez, sarı tez Hayda zıgılık almışım Bayılmasam kaçan yol oda tane vurmuşum Kaçtı bu? Oh, başkası var. Başkası var evde. Aa. Alma sağlı. Çarım kaldı. Çarım ve çarım gitti. <laughs> <Bak> oram, <sen> <Gülüyor> <bakıyorsun>. <Gülüyor> Orada bak, orada bak orada çok adam var. Orada Gaga? Enemies <laughs> ahead. Al maşını, al maşını. <laughs> birini ahead. Bir bir nok var orada. <laughs> Farming kaka. Ezmin maşın canı yoktu. sprey gelse ölerim. Aynen. Önümüzde maşın gitti. Min. Enemies ahead. Reload dayam, telas mı? M2 reload edeyim. Olmuş 5 saniye oluyor. Ben baygınım öldü onsuz da onun yani dostu kaldı. Adam. Orada adam yoktu. O geldi adamını götürdü oradan çıkıp gitti. Kaka burada adam var ya. E. Burada adam var. Enemies <laughs> ahead. Arkamızda maşın geldi. <laughs> Bombis 11, 11 bitirməsin, bitirməsin. Parı. Yoxsa niyə mən oynamırsınız, eşsiz? Mən raşdayam, niyə mən oynamırsan? Raşdayam, maşının arxasında ikimiz. 11 qalıb. A, nəyə aronadız? Yoxsa. Həqiqətən yimişəm be bunları, yimişəm, be parçalamışam. 11. Bombis, məyə yanda olan sarsan. Yoxsa sən raşlanmısan, sarsan. Bu da rəqəmə bax da, mənim nömrəm nə cədi? 3. Ay, dədəm var. yok yere gittin ha sade yok yere kaka dün neyinin daha 3 nefere birden bayıldım ben bak ikisini aldım 3. cücüğe taktıramadım canım azıydı arka lazımdı kaka sende arka lazımydı neyse oynayın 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 6 nefer kalıp 6 nefer kalıp loot'u vızı düzeldin canı vızı doldurun felas mıyım alanda siz arka ayın oynayın adam o da yedi sürünlerini buyur biraz dala geldi hadi vardan biraz dala gel a onu bir daha spreyine götür At bir tane bomba partlasın. Otun arkasına can basır. Kaka soldan çıkacak soldan. Yetme alan çölü yetme. <laughs> Evdə rol oynayın, evlərdə 95-də keç evləri oynu. Ha oldu, onun başını bırak 95-də keç evləri oyna. Bir. Oyun olanda öldü. Bu dedə, sağında evin sağında. Kitbas sonra. Bir bas, canınızı poln elin sonra girin evlərə. Alanın gəlməyinə 1 dəqiqə var. Tərasın. Sabırla oynayın, gəca, yəni özünüzü tənciftirməyin. Bez muzdan elleyin ondan sonra. Buha yayın izliyorsan Guga. Şeyleriyle vuranı, şeyleriyle vuranı tam belalacı bir adam. Aa <laughs> bu şeyleri hardan vurur? Ya. Soldan vurur da gir eve de. Destek ver, sarıya destek ver. Enemies <laughs> ahead. <laughs> Kutuklar kasıdı. Kompüteri bağladım, bir ona göre Yo, yayın düzeldi, internet düzeldi. Yayında kasma yoktu. Laf yok. <laughs> Dediğim gibi oynasaydı sizden yayında her gün rank kasardık. Fətelo oynayanda уже adamın həvəsi də qaçır. Biraz diqqətli, biraz çox yox. Hər dəna diqqət eləsəz qəşəng olacaq oyun. <coughs> Alipir tamçı tamçı qulaq atmı. Alipir də məndən mən axşam təhirdə tamçı 66 toplamağan. Ən məstişti. Ya PŞM təkrirdə tapdı. Balıqca qəhrəman. تو آیه های بیشتر کنید و اما با ریال افتاد گ challenge ا invers throw capacity می گذرد و به Ay mürtüzem poçing peçiydi. Doğta poçing ki de oynamırdı. Biraz poçing oynuyor. Ara poçingden evet, sonra çıkılda yakın olsa ciddiye göre. O Klara yaman adam gelir. Maraklı ciddiye bu. Bir tane taşlı gördüm. En baş tarafı götüreceğim. Enemies ahead. Enemies ahead. Falaşın en iyi girmeyin. Yeram kaka birinci silahda M4 olan için adam sıkıntılı en afadi. Nadin DM sence M4 aldınız san. TDM BJ de... Görmeli onu. Adam var burada. Ha bunu tak kaptır. Dali kimi kaptır ya bu? <laughs> Sen o adam nedir kaptır? Tutam bura mı adamı? Allah vurdu. Sen onu vurdu.